Nyam nyam. Nyam nyam. Nyam nyam. Nyam nyam. Nyam nyam. Ecrin oradan bir dürüm ısıtsana. Ay pardon. Oradan bir dürümü fırına koysana. Dürümler nerede? Yedim. Yedin mi? Evet. Niye yedin? Karnım acıktı. Ecrin biz sana günde bir tane döner yiyebilirsin dedik mi? Dediniz ama dayanamadım, hepsini yedim. Bak Ecrin, seninle mahkemelik olacağız ha. Alt üstü bir dürüm yedim ya, ne olmuş? Alt üstü bir dürüm mü? Dürümlerin hepsini yemişsin. Dürümlerin hepsini yedim ama limon da var. İstiyorsanız. Hatta bunu da yiyeyim. 2 tane limonumuz kaldı. Bunları satarız biz de. Artık bir tane kaldı. <laughs> Onu da <laughs> paketleyip birisine verelim. Bak Ecrin, seninle mahkemelik olacağız ha. 44 tane dürüm yedin ya. 44 tane. 44 tane dürüm yedin ya. Yuh. Sen görürsün. Seninle mahkemelik olacağız. Sen görürsün. Ben ne yaptım ya?
2000 years.
Hadi hadi çabuk çabuk geç. Ya ben bir şey yapmadım. He, karar mahkemede açıklanacak. Geç şuraya ya. Üf. Ya tövbe tövbe. Merhaba. Merhaba.
Siz çok güzelsiniz. Sizi yiyebilir miyim? Hayır. Elimin tersiyle bir koyacağım şimdi sana. Tamam tamam. Sen niye buradasın? Hiç. Her neyse ben şurada gideyim oturayım. Senin suçun neydi? Benim suçum dürüm yedim. Dürüm mü yedin? Evet, dürüm yedim. Afiyet olsun. Sağ ol. Senin suçun ne? Ben mi? Yani bir tane kız var. Benim kuzenimin merdivenlerden böyle itmek için uğraşıyordu. Ben de ona elimin tersiyle bir koydum. Aynı sana az önce dediğim şeyi. Elimin tersiyle bir koydum. Kız yerin dibini boylayacaktı. Vay be. Her neyse ben uyuyayım. Tamam sen uyu. Hadi görüşürüz. Uyan uyan, mahkeme saati geldi, uyan. Ne oluyor ya? Üf. Uyandım, ne var? Yürü yürü, mahkemeye gidiyoruz. Yürü çabuk. Çabuk yürü. Yürü çabuk. Üf, üf, İyi tamam ya. Evet. Tamam abla bir dur ya. Abla mı? Yalnız ben abiyim. Yalnız ben erkeğim. Ha, pardon abi. Sen inşallah böyle bin yıl falan yatarsın yani. Ya sus be, sen mi karar veriyorsun? Neyse buyurun efendim. Biz gidelim, gel buradan kaçalım. Ecrin yine ne haltlar yedin kuzenim ya? Niye? Ne haltlar yedin yine? Ben bir şey yapmadım. Sadece dürüm yedim. Yemiş yemiş. Afiyet olsun kuzenime. Sessizlik. Şimdi Sayın Ecrin TOCA Life.
Pardon, Sayın TOCA LİFE Ecrin. Ve ismini bilmediğim adam. Ben Toca Boca'nın ana yüzüyüm. Toca Boca'nın T'lerinde oynadım ben. Pışık. Sen Toca Boca'nın T'lerinde oynadıysan benim kuzenim de ünlü. What the fuck? Sessizlik. Siz de sessizlik deyip duruyorsunuz Allah'ım yarabbim. Kuzen ne diyorsun ya? Her neyse boş ver siz o işi ya. Evet, Ecrin Hanım. Niye suçunuzu kabul ediyor musunuz? Ben bir şey yapmadım. Yapmışsınız. Kamera görüntüleri bile var. İzleyelim.
2,000 years later.
Evet, gördüğünüz gibi. Ne olacak kuzenim yemiş yemiş, afiyet olsun yani kuzenime. Altı üstü yani bir üç tane dürüm yemiş yani. Üç tane dürümden ne olacak? Bir iki üç tane dürüm yemiş. Yalnız 44 tane dürüm yemiş. 44 mü? Evet, 44 tane dürüm yemiş. Sen 44 tane dürümü nasıl yedin ya? Nerenle yedin sen onu ya? Allah'ım. Kuzen nerenle yedin onu? Nerenle yiyeceğim? Ağzımla yiyeceğim. Herhalde saçımla yiyecek halim yok. Doğru ya. <laughs> Kuzen sana bulaşan biri varsa elimin tersiyle koyacağım ona. Tamam kuzen, tamam. <laughs> Tamam, ona elimin tersiyle bir koyacağım. Tamam. Tamam. Aslında bana bulaşan birileri var. Kim onlar? Hemen sonra söylerim. Okuldan. <clears throat> Okuldan birileri. Tamam. Sessizlik. Anladık. <sighs> Evet Ecrin Hanım, bunun üzerine siz 1500 para cezası ve 50 yıl hapis cezası. Bari para cezasını çekin. Para cezasını çekersek 185 yıl hapis cezası alacaksınız. Her çekmeyin daha iyi. O yüzden mahkeme şu anlık bitmiştir. Ve polisler alın bunu hapishane ne birazdan götürün. Her neyse. Mahkeme bitmiştir. Çok teşekkür ederim. Başka söylemek istediğiniz bir şey var mı? İsmini bilmediğim adam. Var. Geçen bu karavanı yiyordu, zor tuttum bunu. Ne yapayım sana, karavanın çikolata rengine boyamasaydın. Allah Allah. Ecrin Hanım. Dürüm yemişsiniz. 44 tane yetmezmiş gibi bir de karavanı yiyecekmişsiniz yani. O da çikolata rengini boyamasaymış. Ben ne yapayım? Gitmiş çikolata rengine boyatmış. Her neyse. Mahkeme burada bitmiştir. Her neyse gel Ecrin biz kaçalım. Gel biz. Her neyse. Gel biz kaçalım. Gel. Hadi görüşürüz. Allah'ım emanet olun. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Görüşürüz.